Röportaj, etkinlikler, siyaset, basın toplantıları, haberler, görüşler, yaşam, asayiş, hepsi bu kanalda. Türkiye Medya T V başlıyor.
Türkiye Medya T V olarak Yasin Öztürk Tarım Market'teyiz. Birazdan açılışınız gerçekleştirecek. Aynı zamanda e, yer konum olarak da Camatik Mahallesi, Şehit Temizer Caddesi, No yirmi dört bölü A, Malkara. E, çok güzel de e, bir yer seçmişsiniz. E, e, öncelikle kendinizi tanıtarak başlayalım.
E, Aslen Malkara'nın Ahevren Mahallesi'ndenim. E, yaklaşık bir on bir yıldır e, bu sektörde ziraat mühendisliği yapıyorum. E, ziraat yüksek mühendisiyim. E, üç buçuk yıl kadar Tekirdağ'da özel sektörde çalışıp yaklaşık sekiz yıl, sekiz buçuk yıl kadar Malkara Ziraat Odası'nda çalıştım. E, şimdi kendi yerimizi açtık. E, çiftçimize daha iyi hizmet, daha az girdiyle daha fazla e, kazanç sağlayacak gibi e, düşüncelerimiz var. E, mühendis arkadaşlarla birlikte hareket edeceğiz. E, daha iyi çalışmalar yapıp e, daha iyi verimler elde edip daha iyi kazançlar sağlamada mümkün olduğunca elimizden geleni yapmaya çalışacağız.
Evet, e, biz de çalışmalarınıza başarılar diliyoruz. Yaklaşık on iki yıllık bir tecrübeniz var. on bir on iki yıllık bir tecrübeniz var. Aynı zamanda burada e, zirai müca- mücadele ilaçları, bitki besleme ürünleri, destek vitamin özelliğindeki karışımlar, farklı özellikle gübre çeşitleri, fide ve fidan çeşitleri ve son olarak zirai alet ve ekipman desteği vereceksiniz üreticilere, çiftçilere. E, bu konuda ne gibi çalışmalarınız olacak? Yani sizin farkınız ne olacak?
E, farkımız şu, e, müşterinin talebi doğrultusunda e, arazide otu, hastalığı, böceği doğru teşhis edip e, doğru ilaçla, doğru gramajla, en az girdiyle e, bu işi çözmeyi hedefliyoruz. Onun haricinde e, havanın durumuna göre e, takip edip gübreleme sistemleri, programları hazırlayıp e, kişi bazlı daha yoğun şekilde arazi kontrolü şekilde e, çalışmayı düşünüyoruz. E, fide fidan kısmında da talebe göre e, her çeşit fideyi, fidanı e, ve zirai aleti getirmeyi planlıyoruz. E, arazi kontrollerimiz pazardan pazara maksimum şekilde devam edecektir.
Başka ekip arkadaşlarınız da olacak mı bu süreçte?
Ekip arkadaşı olarak ilk etapta üç kişi başlıyoruz. E, ziraat mühendisimiz Seçkin Doluca var yanımızda. E, ekstra eşim olacak. İşin fatura kısmına, muhasebe kısmına o bakacak. O da aynı zamanda e, çalışma ekonomisi yüksek lisansı mezunu. E, ilk etapta üç kişilik bir ekiple başlıyoruz. E, sezon yoğunluğuna göre belki bir kişi, iki kişi daha aramıza katabiliriz. Onu sezon gösterecek. E, şimdiden e, herkese hayırlı sezonlar diliyorum inşallah. Güzel şeyler olacak.
Evet, biz de e, Ziraat Yüksek Mühendisi Yasin Öztürk'le beraberdik. E, Yasin Öztürk Tarım Market adı altında e, çok güzel bir işletme Malkara'mıza kazandırdılar.
E, biz de bundan sonraki çalışmalarınızda size ve ekibinize başarılar diliyoruz. İnşallah e, bölge çiftçimiz için, bölge üreticimiz için e, sizin e, gösterdiğiniz e, bilgi ve birikimler ışığında inşallah e, çok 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 bereketli sezonlar geçirirler diliyoruz. Türkiye Medya T V olarak birazdan Yasin Öztürk Tarım Marketi'nin açılışını gerçekleştireceğiz.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffıkna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi berekatil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve anfu anna ya kerim ve anfu anna ya rahim ve anfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbel alemin. Ellerimizi yüce semana kaldırdık, bizleri boş çevirme ya Rabbi. İlahi ya Rabbel alemin. Bu yeni açılan iş yerini hayırlı eyle ya Rabbi. Bu iş yerini açan kardeşimizin vücuduna sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Kendisini her türlü kazadan, beladan, hastalıklardan muhafaza ve emin eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel alemin. Kendisine yeni açmış olduğu bu iş yerinde hayırlı, bol, bereketli kazançlar nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu iş yerini her türlü kazadan, beladan, yangın, depremsel felaketlerinden muhafaza ve emin eyle ya Rabbi. Burada çalışacak olan ve emek sarf edecek olan kardeşlerimize de sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Gelmiş geçmiş bütün ölmüşlerimizin ruhları için, yeni açılan iş yerinin hayırlara vesile olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Siyasi partilerimizin ilçe başkanları, sivil toplum örgütlerimizin başkan ve yöneticileri, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli misafirler, basınımızın temsilcileri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Tarım geçim kaynağının büyük bir bölümü tarım ve hayvancılık olan ilçemizde tarımı destekleyici böyle bir e, iş yerinin açılışının açılışına e, iş yeri sahipleri adına, Malkara'mız adına hoş geldiniz diyor, diyorum. Bu iş yerinin hem Malkara'nın üretimini desteklemesi açısından hem de e, girdi maliyetlerinde oluşacak rekabet açısından buna benzer birçok e, olumlu etkisinden inşallah üreticilerimiz de bu iş yerinin sahibi de bir şekilde istifade eder diye temenni ediyorum.
E, böyle bir e, böyle bir e, girişimde bulundukları için de iş yeri sahibine de ayrıca teşekkür ediyorum. E, bir şekilde e, başarılı olacakların, e, olacaklarına inancımı da dile getirerek hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Allah muvaffak etsin diyorum. Hayırlısı uğurlusu olsun.
Başkanım şöyle bize bakabilir misiniz?